Değerli P U B G Mobile oyuncuları hoş geldiniz. Emülatörden oynayan arkadaşlarım için bazı ipuçları vermek istiyorum. Öncelikle e, soranlar oldu. Abi sürekli sadece V tuşuna basarak, W tuşuna basarak hızlı koşamaz mıyız? Shift tuşuna basmadan koşabilirsin kardeşim. Onun için de hemen şuradan tuş atamaya geliyorsun. Ve buradan bak koşmak için Shift tuşunu basılı tut diye bir e, şey var, yer var. O tiki buradan kaldırıyorsun. Ondan sonra kaydet diyorsun. Oyunu bir daha başlattıktan sonra şu an hiç shift tuşuna basmadan benim eleman sürekli hızlı koşuyor. İkinci ve büyük problemlerden bir tanesi, abi diyor ben dörde basıyorum ama direkt bombayı almıyor. İşte beşe altıya bastığım zaman molotofu almıyor, sis bombasını almıyor. Ben bunun için ne yapıyorum diyor. Şunları bir alalım şimdi. Al buradan. Abi diyor ben bunlar için diyor. Ben de şimdi bak dörde basıyorum almadı. beşe basıyorum almadı. altıya basıyorum almadı. Abi diyor kontrole basıyorum diyor. Bombayı seçiyorum diyor. Ondan sonra diyor alıyor diyor. Bir daha basıyorum diyor kontrole anca diyor atacağım diyor. Çok doğru söylüyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Bak güzel kardeşim. Buradan hemen ayarlara geliyorsun. Neymiş bunlar benden? Tamam, benim girişim. Ee, bunları yapmak için hemen şöyle de bir tam ekran yapayım. Eğitim sahasından lobiye dönüyoruz. Olay çok basit, şaşıracaksınız. Ya diyeceksiniz bu muydu? Hemen buradan envantere geliyorsun. Şuradan bombaların olduğu sekmeye gel. Bak benim bombalarda hep skinler seçili. Kaldır. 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 Sanki oyuna ilk kez başlamış gibi gördüğünüz gibi bak şu an bombamda, sisimde, flash'ta, molotof'ta hiçbir şekilde bir skin yok. Skinleri kullanmayın. Kaldırdım. Hemen buradan yine eğitim sahasına gelelim arkadaşlar. Bu arada benzer videolar için lütfen kanalımı takip edin. Daha birçok oyun oynuyorum ama bunlar sorulduğu için şu an videosunu yapıyorum. Ee, size faydalı olur. Bana da destek olmuş olursunuz. Çok da sevinirim. Memnun olurum. Başka sorunlarınız varsa da lütfen yorumlara yazın. Şimdi bak geldim buraya. Dörde bastım bak bombayı aldı. Bak direkt bomba elde. Yolluyorum. Şimdi elimde ne var? Bir bomba varmış. Başka bir şey yok. Hemen gidiyorum bombayı, molotofu, sisi alacağız. Bak demin alamıyorduk. dörde, beşe, altıya defalarca bastık, hiç almadık. Şimdi cebimizde bir bomba varmış, onu aldı. Hemen yeniden alalım. Çözüm bu kadar basit.
Şimdi şuradan gelelim. Yeniden şunları alalım. Bunları aldık. Bu arada abi şu ekrandaki yazıları, görüntüleri, e, ipuçlarını nasıl sileceğiz? F bir tuşuna basıyorsun. Bak onlar kalktı. Bak. Şu an gösteriyor V'yi, tab'ı falan. Bastın kalktı. Şimdi geldim bak. dörde basıyorum. Bombayı aldı. beşe basıyorum. Sisi aldı. altıya basıyorum. Molotofu aldı. Bir de diyorlar ki abi bunları alttan üstten nasıl atacağız? Mouse'unuzun sağ tıkına bastığınız zaman alttan atar. Bir daha basarsanız üstten atar. Bu olay bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı koşmayı da göstermiştik. Bir diğer soru. Abi diyorlar oyun oynarken F P S'i merak ediyoruz. Nasıl göreceğiz? F P S programı mı kullanmamız lazım? Hayır kardeşim, F P S programı kullanmaya laz-, gerek yok. Bundan sonra benim gösterdiğim ayarla sen artık F P S'ini istediğin zaman görebileceksin.
Amin. Amin.
Onu da şöyle göstereyim. Hemen mouse'la geliyoruz buradan. Bakın şu ayar var. Araç kutusu. Araç kutusuna basıyorsun. Burada kare hızını göster diyor. Ona tıklıyorsun. Bak görüyor musun şu an burada? Şu an hatta tam ekran yapayım. Şu an seksen sekiz F P S alıyorum. Bak mouse'un olduğu yere bak. Bu kadar basit arkadaşlar. Oyunlarla ilgili, e, daha başka sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yani işte, e, nedir, hassasiyet olur. Abi şuradakiler ne işe yarıyor? Bak burada lens, ateş hassasiyeti. Bunlar nedir falan. Onları sorabilirsiniz. Onlarla ilgili de yardımcı olurum. Ne oluyor işte? Şimdi ben burada geliyorum. Hop açıyorum üç x'i. Gördüğünüz gibi sekmem oldukça az. Bana göre gayet güzel ayarlar bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi benzer videolar için lütfen abone olun, bildirimleri açın ve, e, katılımcı olursanız çok sevinirim. Yorumlara yazın, beğenileri atın. E, sizin desteğinizle beraber sayfamız biraz daha büyüsün. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.